Işe geçiyoruz. Sakat tutunun. Geçiyoruz. <laughs> i̇şte geldik. Bunları giysen iyi olur. Astronot kıyafeti. <laughs> İnanmıyorum. Harika. Aydayım. Ha ha ha. Demek böyle bir şeymiş yer çekimi olmaması ay güvenlik sistemine gidiyoruz. Buradan bir yere ayrılma olur mu? Bence sizinle gelebilirim. Hiç gerek yok. Sen burada kal. Durun! Koy. Evimi yok edemezsiniz. Neşe diğer tarafa. Tamam. Katli ol Güçlü. gidi bu şapalakları sizi. Alın bakalım. İşte böyle kaçarsınız. <laughs> Şimdi bu cihazı devre dışı bırakalım. Hmm. Çok basitmiş. <laughs> Güçlü, dikkat et. Oh, bunlar nasıl şapalat böyle? Pembe ışın gücü. Ha. Aa, ay. <laughs> Alın bakalım. Ay, ay. Ay, ay. Oops… Uyutma, özelliğini iyi <laughs> kullan güçlü. Peki. Uyku saati geldi. Hadi bakalım. Dandini dandini evet. dostana. Bugün hiç uykuları yok Neşe. Eskisinden daha güçlüler çünkü. Neşe! Ne yapıyorsun? Yok ediciyi çalıştırıyorum. Yok artık. Şimdi anladım. Ha işte bu. Nereye gidiyorsunuz şapalatlar? Bu sizin muhteşem icadınız. Korktunuz mu ondan? Oh, başardın Neşe. Gidiyorlar. Ah! Aa! Dünyadan bu kadar yüksekte olunca insanın başı dönüyor. Ay! Dünya, gezegenler, yıldızlar buradan bir başka görünüyor. Gökmen, seni bölmek istemezdim ama eve dönme vakti geldi. Aa! Eve mi? Bir daha gelir miyiz neşe? Elbette. İşte bu harika. Ben bir dinozorum. Çok eskiden ama çok eskiden insanlardan önce dünyada ben yaşardım. Kestik. Harikaydın oğlum. Ablamlar geldi. Her şey yolunda mı kızım? Evet baba. Cihazı devre dışı bıraktık. Evimiz güvende demek. Hadi artık içeri geçelim. Geliyoruz birazdan anneciğim. Küçük bir işimiz daha var. Ee, i̇şin bittiğine göre ben gidebilirim. Hoşçakalın. Aa Gökmen. Bahçede kostümü görünce denemek istemiştim. Neşe de beni sen sanıp paya götürdü. Demek kostümüm sendeymiş. <laughs> Özür dilerim. Önemli değil. Sen de bu sayede ayı görmüş oldun. Aslında ben zaten Gökmen'i götürmek istiyordum Ay'a. Ama bu şekilde planlamamıştım tabi. Mutlu. İstersen ödevin için sana yardım edebilirim. <laughs> Bunda gerek yok. Öde mi bitirdim? <laughs> Üstündeki dinozor kostümüyle mi? Evet. <laughs> Bugün videoya çektim. Nasıl olmuş? Oy, oy, çok Olmuzlu. güzel çok Ne güzel kadar güzel, olup güzel olup oynuyorsun, olup. bak ne kadar güzel oynuyorsun. <laughs> çok güzel <olmuşsun>. Çok güzel <laughs> <Çok oldum. çok Gülüyor> Benim, benim oğlum. Çok güzel oldu. gibi oldu. Ama ben de iyi bir Çok güzel